Önceki videolarda Ufotable ve Wit'ten bahsetmiştik. Şimdi ise kötü anlamda anime sektörünün içinden geçen Mappa'dan bahsedeceğim. Mappa'yı muhtemelen birçoğunuz Attack on Titan'ın son sezonları, Jujutsu Kaisen, Vinland Saga'nın ikinci sezonu ve zamanında popülaritede patlama yapmalarını sağlayan Yuri on Ice gibi işleri izleyici beğenisine sunmalarıyla iyi bir stüdyo olarak anıyor olabilirsiniz. Ve evet, belli bir yere kadar gerçekten iyi bir stüdyolardı. Peki iyi bilip andığımız Mappa'ya son senelerde ne oldu? Cevap aslında çok da karmaşık bir şey değil. Tabi ondan önce tercih ederseniz beğenip abone olursanız algoritma zımbırtası için çok iyi olur. Videoya dönecek olursak cevap tabii ki de para ve yönetim değişikliğiydi. Elbette yönetim değişikliğinden önce Mappa'nın nasıl bir kuruluş sürecinden geçtiğini ve yönetimin niye değiştiğini ve ne zaman değiştiğini size açıklamam gerekiyor. Her şey Masao Maruyama Sensei'nin Madhouse'dan çıkıp kendi stüdyosunu kurmasıyla başlıyor. Ama tabii bunun bir öncesi de var. Çünkü bu adam neredeyse hiçbir şeymiş gibi yeni stüdyo kurup duruyor abi. Hatta şu an bile Mappa'dan ayrılmış bir durumda M iki adında yeni bir stüdyosu var ve Pluto'yu çıkardılar. Maruyama Sensei sektörün en eskilerinden Miyazaki ile beraber altmışların başından beri anime yapan biri. Ve adam hala çalışıyor. Gerçekten bu işi seviyor olsa gerek. Maruyama Sensei yetmişlerin başında Osamu Tezuka gibi isimlerle Mushi Production adında bir animasyon şirketi çatısı altında çalışıyorlardı. Ancak Mushi Production'ın iflası sonrasında Mushi Production'ın bünyesinde bulunan yetenekli animatörler saymaya başladığımda birçoğunu bildiğiniz stüdyoların kurucusu oldular. Hatta bu stüdyolara birkaç örnek vermek gerekirse T M S Entertainment, Kyoto Animation, Sunrise gibi stüdyolarının kurulumuna vesile oldular. Tabi bu saydıklarım dışında bize ilgilendiren en önemli stüdyo Madhouse. Çünkü Madhouse stüdyosu Mappa'yı kurmadan önce Maruyama'nın sektöre kattığı önemli stüdyolardan biriydi. Madhouse dönemine kısaca bir değinecek olursak, Maruyama ve arkadaş grubunun tek amacı kendi istedikleri serileri kendi istedikleri şekilde yayınlayabilmekti. Kısacası diledikleri gibi risk alabilmekti. Ve açıkçası bu plan bayağı da iyi gitti. Hatta Maruyama bu yolculukta yeni arkadaşlar edindi ve bu arkadaşların bazıları şu an bildiğiniz popüler serilerin yönetmenleri ya da yapımcıları. Hatta bazı örnekler verecek olursak Made in Abyss'in yönetmeni Masayuki Kojima, Cardcaptor Sakura'nın yönetmeni Morio Asaka, Mob Psycho'dan Yuzuru Tachikawa, birçoğunuzun Attack on Titan'dan tanıyacağı Tetsuro Araki ve saymakta zorlanacağım birçok yetenekli isim. Elbette ki kadronun bu haliyle istedikleri işleri aldılar, istedikleri işleri yaptılar ve istenen işleri yaptılar. Ama elbette her hikayede bir pürüz olacağı gibi burada da bir pürüz vardı. iki bin on birde Madhouse'un N T V tarafından alınması sonrasında işler birazcık değişti. Önceden Maruyama'ya fikrinizi kabul ettirebildiğiniz sürece o animeyi yapabiliyordunuz. Ama yeni büyük patronun gelişi işleri birazcık değiştirdi. iki bin on birden sonra da yaptıkları işler gayet güzeldi bu arada. Hunter x Hunter, Parasyte, Overlord ilerleyen yıllarda birçok büyük ismi ellerinin altına geçtiler. Ama işte problem de buydu. Maruyama ve ekibi risk almak, daha değişik serilere el atmak istiyorlardı. Ve bu yüzden Mappa'yı kurdular. Stüdyo Mappa on dört Haziran iki bin on birde Masao Maruyama ve arkadaşları tarafından kurulmuş olmasıyla beraber Maruyama'nın ismini taşıyan bir isme sahip aynı zamanda. Diğer bir deyişle Mappa ismi Maruyama Animation Produce Project Association'ın kısaltması. Mappa'nın muhtemelen ilk büyük başarısı Kids on the Slope'tu. Ki bu serinin bu kadar başarılı olmasındaki en büyük sebeplerden biri ise Cowboy Bebop, Samurai Champloo, Death Parade gibi serilerin yönetmeni olan Shinichiro Watanabe ile çalışmış olmalarıydı. Her ne kadar bu seri Watanabe Sensei'nin yaptığı diğer işlere kıyasla değişik bir iş olsa da Maruyama-san istiyorsa kıramam diyerekten yaptığı bir iş oldu ve gerçekten başarılı da oldu. Tabi Watanabe Sensei bu başarısında yalnız değildi. Maruyama'dan kendisi için bir yardımcı istemişti ve bu yardımcının ismi ise ismini bundan sonra çokça duyacağımız Ootsuka Manabu'ydu. Ootsuka Manabu'nun kendisi nasıl desem şom ağızlı bir arkadaş gibi diyebileceğim bir kişi. Abi bu seri tutacak, bunu alalım dediği serilerin birçoğu tutmuş bir adam <laughs> yani açıkçası. Bunlara en güzel örneklerden biri Kids on the Slope, Banana Fish ve Yuri on Ice gibi seriler olabilir. Kesinlikle piyasadaki açıktan iyi anladığını söyleyebileceğim bir kişi. Mappa Kids on the Slope'tan sonra birçok başarılı işe imza attı. Yani en azından görsel olarak. Hatta bunların arasında çoğu kişinin takmadığı Shingeki no Bahamut, Ushio to Tora, Garo gibi seriler de var. Ve söylemeliyim ki önceden C G I'ları daha iyiymiş abi. Çünkü Attack on Titan'dakiler gerçekten rahatsız ediciydi. Ve bunun muhtemelen en büyük sebebi Attack on Titan için verilen sürenin dokuz ay gibi kısa bir süre olması olabilir. Bu arada bilin diye söylüyorum, her ne kadar Shingeki no Bahamut ya da Rage of the Bahamut çok fazla takılmıyor desem bile Cygames için bu böyle değildi. Cygames Mappa'nın başarısını gördükten sonra ilerleyen projelerde de kendilerine bayağı para yardımında bulundu. Ve stüdyonun büyümesinde bayağı yardımcı oldu aslında. Tabii ki bunun haricinde Maruyama Sensei için çok öngörüşlü de diyebiliriz çünkü sektörün C G I'ye yöneleceğini bildiğinden kaynaklı olarak C G I takımı da kurması için Yuichiro Hayashi ile konuşmuştu. Ve yanlış hatırlamıyorsam ilk denedikleri seri Garo'ydu. Ve fena değildi aslında. Yani en azından Zombieland ile karşılaştırıldığında çok daha iyiydi. Zombieland sonradan çıktı bu arada. C G I denemelerini bir tarafa bırakıp Manabu Otsuka'ya dönecek olursak, Şom Ağzı ya da Trend Hissiyatı sayesinde Yuri on Ice'ı patlatmasıyla beraber stüdyo aynı yıl içinde yedi tane proje aldı. Tabii bir konuda ufak bir problem vardı. Projeler bu yedi projeden önce bile son günlere doğru yetişirken bu yedi projeden sonra Maruyama-san dedi ki abi bu Madhouse'un aynısı olmaya başladı, ne yapacağız? Ben gene sadece para için iş yapmaya başladım. Gene istediğim, arzuladığım projeleri yapamayacaksam ne anlamı kaldı dedi. E, videonun da başında dediğim gibi isim babası olduğu ve kendi kurduğu stüdyodan ayrılıp M iki adında yeni bir stüdyo kurdu. Umarım aynısı M ikide de olmaz Maruyama Sensei. E, tabii ki de onun gidişiyle beraber yönetici koltuğuna oturacak kişi Manabu Ootsuka oldu. Ve adam gerçekten neyin satacağını biliyordu. Her ne kadar kendisini çok sevmesem de gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim bu konuda. Tabii Otsuka'nın birden çok seri almasının getirdiği problemler vardı. Bunlardan biri zaman sıkıntısı, diğeri ise tabii ki de paraydı. Haliyle para akışı almak için belli stüdyolarla anlaşmalar yapıldı ve yönetim birazcık onların eline bırakılmış oldu. Ve bu da projelerin nispeten kalitesiz çıkmasına sebep verdi. Anime projelerini animatörlerin ve direktörlerin yönetmesindense daha çok şirketlerin baskısı ve diğer şeyler yönetmeye başladı ki dediğim gibi bu bayağı problem <laughs> yarattı. Maruyama ayrılmıştı ve bu durumlarda birçok kişinin sinirini bozmaya başlamıştı. Hatta Watanabe Sensei bile Maruyama-san yoksa ben gidiyorum deyip Bones'la beraber Carol and Tuesday yapmıştı.
Tabi Mappa sadece normal serileri alıp durmuyordu. Başka stüdyoların yapamadığı, yarım bıraktığı serileri de alıyordu. Aynı Attack on Titan gibi. Hatırlarsanız Wit zamanda anlaşamadığı için Mappa'ya devretmişti. Ki Wit'in yaptığı ilk üç sezona baktığınızda ne kadar kaliteli animasyonlara sahip olduğunu görebiliyorsunuz. Tamam, belki uzun sürüyordu ama gerçekten beklentileri karşılayacak şekilde yapıyorlardı bunu. Ve Mappa'da çalışan diğer animatörlerse bakıp diyordu ki abi acaba biz bunu karşılayabilecek miyiz bu kadar kısa sürede? Onlar da farkındaydı ama yapabilecekleri bir şey yoktu elbette. Tabi işler sadece Attack on Titan'da kalmayıp birçok popüler isimle beraber devam ediyordu ki Aniplex ve benzeri yapımcılar iyice para kazanabilsin. E onlar para kazanırken animatörler ve çizerler de para kazanıyordur canım, değil mi? Yok. Asya ülkelerinde zaten çalışma standartları o kadar kötüyken Mappa'da o kadar fazla proje var ki çalışanlar asla hak ettiğini alamıyormuş gibi duruyordu. Ve evet, bu fanlar için çok iyi bir şeydi belki çünkü istedikleri animeler çok kısa bir sürede ve çok fazlaca yayına giriyordu. Ama bu genel anime endüstrisi için çok iyi bir şey değildi. Çünkü yetenekli insanlar yeteneklerini gösteremeyecekleri projelerde çalıştıkları için işe olan sevinçlerini kaybetmeye başlıyorlardı. Yani en azından Maruyama Sensei'nin dediği şeyler bunlardı. Mappa'nın böyle yaklaşımları varken Ufotable gibi stüdyolar yapamayacakları işlerin altına girmiyor ve aynı anda maksimum iki projede falan çalışıyorlardı. Hatta neredeyse birkaç yıldır sadece Kimetsu no Yaiba üstünde çalışıyorlar. Bir ara Genshin'de bir collab yapacaklarını duyurmuşlardı ama ondan hala haber çıkmadı, o yüzden bilmiyorum. Başta da dediğim gibi birçok seriyi aynı anda alsalar bile kendilerini bilme sebebiniz muhtemelen Jujutsu Kaisen ya da Attack on Titan'dı. Ve bu iki projenin başarılı olmasındaki iki yönetmenden biri ise Suho Park. Kendisi bize God of High School'la beraber ne kadar iyi koreograf ve yönetmen olduğunu göstermişti ki bunu Jujutsu Kaisen'de de devam ettirmeye karar verdi ve Jujutsu Kaisen'in başarısının en büyük sebeplerinden biriydi bu. Tam hikaye, havalı karakterler falan ayrı ama yönetmen gerçekten başarılıydı. Aynı şeyi Attack on Titan Final Season için de söylemek gerekiyor çünkü o kadar kısa zamanda böyle bir işin altından kalkabilmeleri gerçekten takdire şayan olsa bile Wit'in kalitesini yakalayamadıklarını düşündüğüm bir sezon olmuştu. Ama merak etme Yuichiro Sensei, emeklerin boşa değildi. Çünkü o dönemde Jujutsu Kaisen kadar kaliteli koreografisi ya da animasyonları olmasa da Attack on Titan dünya çapında çok büyük bir başarıya imza atmıştı. Gerçekten yani şaka yapmıyorum. Tabi bu başarıların ardında stüdyonun içinden olduğu kadar birçok stüdyonun dışından da yardım eden animatör ve çizer vardı ki onlara da haklarının tamamen verildiğini söylemiyorum maalesef. Kendileri bir nevi bant gibi kullanılıyor ve hasarlı parçaları çizmeleri için tutuluyordu da diyebiliriz aslında. Tabi işler keşke bunlarla bitseydi. Daha büyük skandallar var, onları da ele aldıktan sonra Mappa videosunu bitirebiliriz. Ne derler bilirsiniz. Her şeyin bir bedeli vardır. Bu durumda Mappa'nın ödediği bedel, bedel ödememekti. Belli kalitenin üstündeki o kadar seri aynı anda getirebilmek için kendi çalışanlarına her ne kadar normal para ödüyor olsalar da dediğim gibi ülke dışından yardım aldıkları freelancerlara neredeyse hiçbir şey ödemiyorlardı gibi düşünebilirsiniz. Yani nihayetinde Mappa için çalışıyorum diyebiliyorlardı. O yüzden belki de çok takmıyorlardı, bilmiyorum. Nihayetinde bu haklarını almadıkları gerçeğini değiştirmiyor. Çokça dile getirdiğim gibi Attack on Titan'ın dördüncü sezonu kesinlikle animatörler için bir cehennemdi abi. Normalde çalışmaları gerekenin üç dört katı çalışıp seriyi öyle yetiştirmeye çalışıyorlardı ki şu röportaja bakın abi. Adamın göz altları. Abi adam ölmüş ya, ne yaptınız oğlum? Tabi bunun yanında aynı dönemde çıkan Jujutsu Kaisen'in çok daha iyi olma sebebi pre-production dediğimiz bir süreçten geçmesi, yani hazırlık sürecinin olması. Ama Attack on Titan öyle değildi. Tamı tamına dokuz ayları vardı. Hatta video hakkında kaynak toplarken karşılaştığım haberlerden birini size sunayım. Bu Chainsaw yayına girmeden bir sene önce yayınlanan trailer'ı. Sizce bunu yapan adama ne kadar vermişlerdir? iki dolar abi. Bildiğiniz iki dolar. Ve iki dolara şu an Türkiye'de bile yemek yemek çok zor bu arada. E tabi imkansız değil, o ayrı. Jujutsu Kaisen'in ikinci sezonu birçok kişi ve benim için gayet güzel gidiyordu. Tabi aynı zamanda Jigokuraku ile çakışmalarıyla beraber Jigokuraku'nun bayağı bir kalite kaybettiğini söylemek yanlış olmaz. Özellikle ilk iki bölümden sonra gördüğünüz o güzel hareketlilik ve renkler birazcık solmaya başlıyordu. Tabi bu durum Jujutsu Kaisen'in ikinci sezonunda yaşanmaya başladı. İlk altı bölüm gayet iyiyken araya giren bir aylık aradan sonra ufak iniş çıkışlar olsa da fena gitmiyordu. Ancak on dördüncü bölümde bir şeyler yanlış gibiydi. Yani en azından bildiğimiz gibi değildi. Tabi işler on altı ve on yedide de biraz garipti. Hatta bunu göstermek için animasyon sırasında Mappa ofisinin parçalandığı bir sahne bile koymuşlardı. Adamlar artık o kadar zıvanadan çıkmışlar yani. Ha tabi başka detaylar da var. Ki onlardan biri de o bölümde çalışan dışarıdan gelen animatörlerin hiçbirinin Mappa ile tekrar çalışmak istemiyor oluşu. Ve Mappa içinden de tabii bir şeyler var. Onlara da gelelim hemen. İşini bırakıp gidenler mi dersin? Kendini asmak isteyenler mi dersin? Japonya'nın her ne kadar şartları kötü olsa da bu kadar kötü olmaması gereken bir raddeye gelmişti yani. Ve bunların en büyük sorumlusu Manabu Otsuka'ydı. Çünkü aynı anda yedi sekiz projeyi onaylayan kişi kendisiydi. Video birazcık Mappa gömme ve Mappa'ya sövme videosu gibi olduğu farkındayım ama yapacak bir şey yok. Kendileri gerçekten raydan çıkmaya başladı. Animatörleri normalin bile altında şartlarda çalıştırmaları inanılmaz saçma bir hale gelmeye başladı. Onun haricinde zaten freelancerlara yapılan muamele şaka gibi, hiç bahsetmiyorum bile. Buna rağmen hala Mappa iyisiyle kötüsüyle sektör standartlarını zorlayan bir stüdyo olarak karşımıza çıksa da çalışanlarına biraz daha iyi davranmasını tercih ederdim açıkçası.
Ha tabii bir de önlerine çıkan her proje almaları bazı şeylerin kalitesini düşürebiliyor. O açıdan sinirleniyorum kendilerine. Yani diyeceğim ki mümkünse yıl içinde üçten fazla proje almasınlar ve düzgünce yapsınlar. Abi düzgünce yaptıklarını ne kadar iyi yaptıklarını biliyoruz. Hani şu ankiler için kötü demiyorum ama aynı anda birden fazla iş yapmaya çalıştıklarında illaki bir sıkıntı çıktığını görüyoruz. Hem insanların sağlığı hem de yapımların kalitesi adına bence birazcık daha yavaşlamaları gerekiyor. Ha bir de her ne kadar bekliyor olmasam da yedi seneden sonra Yuri on Ice'ın moviesini de iptal etmişler. O da bayağı komik olmuş yani. Abi böyle şeyler yapmayın. Yapmayacaksınız yapmıyorum diye. Niye yedi sene sonra milletin hevesini kırıyorsunuz? Gerçekten anlayamıyorum. Mappa böyleydi. Artık bitirelim diyerekten Enes kaçıyor.